Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusunu sanata günün harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videoları Bu görüş bu gözələ əbədi qalın.